Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben YAFEZ Efe Turk. Bugün sizlerle Gartic.io oynayacağız. Yanımda arkadaşım Hasan var. Abi nasılsın?
İyiyim kanka.
Şimdi Gartic.io oynayacağız. Bu like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi burada siz de çizebiliyorsunuz. Çizdiğinizi bulacağız. Şimdi Hasan sen bana yardım et kanka. Ben hemen hızlı yazayım. Çiçek. Abi yok, çiçek değilmiş. Şöyle gül diyeyim. Sen de bir şey de.
Ne olabilir?
Buldum abicim.
Arı.
Arı da değilmiş. Buldum abi, polen. Evet bulduk. Gördüğünüz gibi şu an kaçıncıyız? Beşinciyiz. Evet. Polen de. Şimdi diğer turumuza geçiyoruz. Bakalım. Evet, yağ. Şuradan sarıyı alalım. Ya da şuradan bir kutu yapalım şöyle. Ya da şöyle ipucu verelim. Şöyle bir saniye arkadaşlar. Şöyle arttıralım boyutunu. Tamam. İnsanlar biliyor şu an. Herkes bilsin. Bu bir yağ. Yağlar sarı oluyor. O yüzden ekranı sarıya boyayacağım. Hatta.
Bunu kimse bilemez.
Yo, belliler aşağıda gördük. Evet şöyle. Saçma sapan şeyler yazıyor. Yağydı ve şu an ikinciyiz. Güzel. Hele yol, yan, yıl falan yazmışlar. Güzel çizdim değil mi?
<laughs> Bence de güzel oldu.
Şimdi bu ne? K diyelim.
K ile başlıyor.
K ile, direkt K'yi yazalım.
Adam güzel çiziyor.
Evet. Demek ki insanla alakalı bir şey. Bir şey deneyeceğim. Olmadı.
Evet bulduk. Abi ilk bulan ben oldum galiba.
Şu an birinciyiz.
Evet ama yok. Evet şu an iki birinci var. Kim ikinci de şu an ikimiz de 32 puan olduğumuz için 34 oldu adam. Şu an ikinciyiz. Şimdi kolyeyi de şimdi diğer tura geçiyoruz. Abbas yan basan çizecek şimdi. Şimdi kanki bana söyle bu ne?
Saçma sapan bir şey.
Ben bir saç deneyeyim şansıma. Bu ne ya abicim? İnsan tamam, bir insan bu. Sen de söyle kanka.
Vallahi ben de anlayamadım.
Özel yazdı. Evet, G ile başlıyor.
Sonradan ikincisi de I.
Bu ne abi? Atladı. Kimse bilemedi. Şimdi bakalım bu ne? Bu ne şimdi? Bu ne? İnsan. Tamam, insan bu. İnsan değilmiş. Ne bilmiyorum.
Bir olabilir mi?
Bayrak değilmiş. Bu ne ya?
Türk bayrağı yaz.
Türk bayrağı almaz abi. Şimdi pota değil. Pota da değil. Bu ne abicim? Yıldız mı? Yıldız da değil. Ay mı ne? Ay da değil ama bu ne ya? Anne, abi şarap ne alaka? Şarap ne alaka abi? Yani ben bunu zor bilirdim. Ne alaka? Bu ne? Direkt yazıyor abi. Lan.
I am F yazdı. Karalama.
Evet, iptal oldu. Kimse puan alamadı. O da puan alamadı. Bu arada kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi bu ne? Ölü diyelim.
Yatan bir adam diyor.
Ölü diyelim. <clears throat>
Hayır, uyuyor.
Uyuyor. Uyku mu? Dur, yanlış yazdım. Uyumak. Uyumakmış. Z, Z ve Z yazdığında anladım uyumak olduğunu. Evet. Şimdi başka biri çiziyor. Bakalım bu nasıl bir şey çiziyor. Bu tavuk.
Koyun koyun. Ah hayır, geyik.
Evet, geyik. Evet, adamsın çak abi. Biraz sonradan bildik ama.
Öyledir.
Geyiğe de benziyor. Boynuz olmasa belki anlamaz insanlar. Biberon ne alaka abi? Bir de biberon yazmış. Bak. Ördek bu abi, ördeğe benziyor mu Hasan?
Diyor.
Boynuzlu ördek mi? Abi çok komik. Şimdi son turumuzu yapalım ve yavaştan videonun sonuna gelelim. Evet. Şunu da biraz kısa yapsalar. 3 saniye 4 saniye istiyor. Evet. Abi perde biraz zor çizmesi. Nasıl çizebiliriz? Şöyle bir cam çizelim. Adam nasıl bildi lan? Şöyle cam yazayım. Anlamazlar onu. İpucu daha da veremiyoruz. Abi kazanmam lazım. O yüzden direkt perde yazayım şuraya. Hadi per. Evet. Neyse arkadaşlar, bu tarzdan gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.